Medya Takip Merkezi'nin hazırladığı Medya ve İş Dünyasında Gündem Bülteni'ni dinliyorsunuz. Günün Ajandası. Genç MÜSİAD, Tanı Tanıştır Ticaret Yap Programı. Akçakoca, Turizm Sektörü İstişare Toplantısı. Trabzon Kent Konseyi, Ulusal İklim Değişikliği ve Su Sempozyumu. Tarihte bugün yaşanan önemli gelişmeler. Bugün yirmi dört Haziran bin sekiz yüz elli dokuz Solferino Muharebesi sonrası İsviçreli iş insanı Henry Dunant, Uluslararası Kızılhaç ve Kızılay'ı kurmaya karar verdi. bin dokuz yüz kırk bir Türk rock müziğinin öncülerinden Erkin Koray doğdu. bin dokuz yüz sekiz, Grover Cleveland, Amerika Birleşik Devletleri'nin yirmi ikinci ve yirmi dördüncü Başkanı. İş dünyasından üst düzey atamalar ve görev değişiklikleri. Antonio Filosa, Stellantis'in yeni C E O'su oldu. Ayrıca Kuzey Amerika operasyonlarının liderliğini de sürdürüyor. Tarık Bayar, Reckitt Türkiye Hijyen ve Sağlık Operasyonlarının Genel Müdürü oldu. Bayar, önceki görevi Reckitt Global Kategori Direktörüyken, özellikle Yarının Suyu gibi ödüllü kampanyalara imza attı. Özgür Kölükfakı, Ülker Bisküvi'nin C E O'su ve Yönetim Kurulu Murahhas Azası olarak atandı. Kölükfakı, halen Pladis çatısı altında, önceki C E O Mete Buyurgan'ın Birleşik Krallık ve İrlanda pazarı liderliğine geçmesiyle görevi devraldı. İşbirliği ve yatırım haberleri. Kripto borsası Bitget, MotoGP ile Avrupa ve Güneydoğu Asya'daki bazı Grand Prix'lerde bölgesel partner olarak işbirliği yapacağını duyurdu. Jorge Lorenzo da bu anlaşmanın yüzü oldu. Fanuc Amerika, fabrika otomasyonunda A I ile görsel denetim alanında işbirliği yapmak üzere Kitova ile stratejik ortaklık kurdu. Bu ortaklık, akıllı üretim süreçlerini geliştirmeyi amaçlıyor. Malibu Boats, Motoron Engine ailesini barındıran tekne motorları için Gim Marine ile ortaklığını sürdürdü. Bu yapılanma, Monsun motorlarının tekneye özel marinize edilmesini içeriyor ve Chevrolet'in resmi araç markası olarak işbirliği kapsamında seçilmesi de bu hafta medyaya yansıdı. Ödül ve başarı haberleri. Allianz Türkiye, bu yıl Kristal Elma ve Brandverse Awards gibi prestijli platformlardan toplam yirmi üç ödül kazanarak dikkatleri üzerine çekti. Türkiye'nin lider hızlı servis restoran zinciri işletmecisi Tab Gıda, uluslararası yatırım camiasında oldukça saygın bir yeri olan Eitel Kurumsal Yatırımcı Araştırması'ndan yedi farklı kategoride ödül aldı. Medya dünyasından işbirliği ve yatırım haberleri. Türk Dünyası Gazeteciler Federasyonu Kırgızistan Gazeteciler Birliği Türk Dünyası Gazeteciler Federasyonu Başkanı Menderes Demir'in Kırgızistan ziyareti kapsamında, iki ülke gazetecilik kurumları arasında yeni bir işbirliği protokolüne imza atıldı. Ziyarette medya, gençlik projeleri ve sinema alanında temaslar gerçekleştirildi. Ödül ve başarı haberleri.
Nevade nokta com Türkiye Müşteri Deneyimi Ödülleri kapsamında Turkcell ve Schneider Electric ile finalist olarak kaldığı, En İyi İş Değişimi ve Dönüşümü kategorisinde iki bin yirmi beş yılı Altın Kazanan birincilik ödülüne layık görüldü. Diğer gelişmeler. Radyo ve Televizyon Üst Kurulu, gazeteci Fatih Altaylı'nın YouTube kanalı için lisans başvurusu yapması amacıyla yetmiş iki saat süre tanıdı. Bu süre zarfında başvuru yapılmaması durumunda erişim engeli talep edileceği bildirildi. Medya ve İş Dünyasında Gündem Bülteni'ne abone olmak ve servis bültenlerini daha detaylı incelemek için medyatakip nokta com nokta tr adresini ziyaret edebilirsiniz.